Çok sakince söylüyorum.
Help Uchiha.
HELPY aboneyim. Like atıyorum genelde videolarına.
Bakayım.
Canlı yayına girdim.
5. yıl dönümü güncellemesi.
Bir öncekisinde haksızlık yaptı.
Ya bazı kişilerde ilk gözüküyor olabilirsin ama ben ilk, yani sen de kendin daha önce gözüküyorsun çoğu zaman ama ben de ilk hangisi gözüküyorsa.
Ben de bunu söylediğimde göstereyim. Kanıtlarım var. Bunu gösterdiğimde
Ha, Star gelmiş. Tamam.
şu sesini kısayım.
O zaman Frost kusura bakma. Ya da ikinize de vereyim o zaman, gerek yok.
Gördüğünüz üzere yasakladı benim.
İkiniz de yazmışsın.
Göstereceğim.
Star sen de adını yazar mısın?
İkisinde de haksızlık yaptı.
Abi ada desen bir ada.
Hemen gösteriyorum.
Tamam Star adını yazabilir misin tekrar? Frost sende. Ha, Emir Frost 3.
PKX'de her yıl başına gelen paten kayma özelliği ilk defa hangi yılda gelmiştir?
Tamam, ikinizi de davet edeceğim.
Bu ikinci de haksızlık yaptı. Starla The Star 2020 demiş. Evet, doğru. Ben de 2020 dedim bu arada. Altında da hemen benimki var. Frost'tan önce gördüğünüz üzere.
Tamam, Frost'u davet ettim.
The Star'la The Star yazmayınca Frost'a verdi ama bendim normalde.
Şimdi seni davet ettim. Geç kalacağım.
Gördüğünüz üzere ben daha önce yazdım.
Tamam bu bug oluyor. Sen o zaman adını istediğin zaman yaz, ben seni davet ederim.
Ve bir öncekinde de bak orayı da kaldırmış.
Tamam mı?
Onu da diğer videomda söyledim.
Adını yazdığın zaman davet ederim.
Lütfen hemen like'dan da çıkıyorum.
Şu an hemen yazmana gerek yok. Frost.
Abonelikten de çıkıyorum. 2 saatimi boşa harcadı. Bu ne ya? Hemen yayınlıyorum. Lütfen böyle haksızlık yapılan şeylere artık abone vermeyin. 2 kere haksızlık yapıldı. Onu da ikinci haksızlığını da diğer videomda söyledim. Lütfen artık beni ciddiye alın.